Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Police on Life oynayacağız Roblox'ta. Kaçmaya çalışacağız. Yanımda Enes abi var. Hadi başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merhaba. Ben bunu hatırlamıyorum ama Eymen bize öğretir inşallah. Evet. Eymen Bey.
Ben de hatırladım.
Yapacağımızı biliyor musun?
Tamam, hadi gidelim, gel.
Polis var.
Şimdi polis bulalım.
Ya dışarıya çıkabiliyoruz. Gel dışarıda bir şeyler arayalım.
Balyoz malyoz alayalım, gel.
Asfalen çalışıyormuş gibi gözükelim.
Tamam.
Oh, oh. Ben burada biraz.
Oh, oh. Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey hatırladım. Burada balyoz vardı.
Ne oldu? Burada burada burada.
Sonra bir şey daha biliyorum.
Tamam gel. Adam.
Gel gel, takip et beni. Bir şey daha biliyorum.
Burada silah var. Tabanca var. Aldı.
Nerede?
Aldı, adam aldı. Şurada şey var.
Burada bıçak var, evet.
Tamam.
Aa, silah silah silah.
Aldılar ya. Of.
Aa.
Sıkıyor. Kaçalım gel.
Bir şey daha var galiba. Ne? Bir şey değilmiş. Bıçak çek.
Bıçakla şey ikimiz beraber polisi öldürelim. Şurada var. Kesiyor tam kesiyor.
Ya.
Aynen aynen aynen. Masum insanları öldürüyor.
Efendim?
Gel aynı anda aynı anda. Deneyeceğiz. Tamam mı? Hadi hazır ol.
Hazırım.
La, la, yaklaşalım.
La la la. La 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 la.
Silah silah.
Silah silah silah, al al al.
Aldım aldım, gel aldım. Aldım.
Oley oley oley.
<laughs>
Silahımız var artık. Hey, çok güzel.
Bir tane daha bulalım. Bir tane daha bulursak sana da alalım. Orada düştü. Ha gel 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 gel. Vuruyorum vuruyorum.
İçeri girdim.
Ya giremedin. Ne yapacağız?
Key kart alsana bir tane polisin üstünden.
Polis yok ki ya.
Ölüyorum ölüyorum, ölmeyeceğim.
O, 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 o. Bak kaç. Ölüyorum. Ölüyorum.
Ah, kaçıyorum.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Ölme.
Aa, aa. Tamam tamam tamam. Dur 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 dur.
Aa, aa. Canım çok az, canım çok az, canım çok az.
Pompalı var, pompalı.
Hayır ya, çok az kalmıştı. <laughs> Adam çok güzeldi.
Hayır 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 ya. Hayır ya. Kaç kaç kaç.
Sen yaşıyor musun?
Sıçtım sıçtım ama ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim, yaşıyorum.
Açabilirsen kapıyı açsana.
Aa, öldüm.
Tamam. Şimdi başka bir şey deneyeceğiz o zaman. Gel.
Hiçbir şeyimiz yok değil mi şimdi?
Ben yemek yiyelim. Normal biri gibi yemek yiyelim. Yeşil yeşil çorba vermişler ya.
Çorbası, ıspanak çorbası mı?
<laughs> Ispanak çorbası.
Acaba şey çorbası mı? Isırgan otu çorbası mı yapıyorlar ya? Gitti. Hadi gidelim. Kart bulursak şu var ya aspiratör. Oradan şey yapabiliyoruz, tutabiliyoruz.
Gel gel gel. Arkadaşlar, iki tane polis var. Şey, bir tane hapishaneye girermiş gibi geçelim.
Kart alsana. Kart al. Şey kart al.
Alamadım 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 alamadım.
Hadi hadi hadi. Hayır hayır, yapma yapma. Boş zamanımız var. Kaçalım. Aa, öleceğim öleceğim öleceğim. Hayvan. Sıkma. La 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 la. Ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Aa, biri kalmış mı bir dakika.
Kaçalım kaçalım.
Şuradaki ne? Şuradaki ne? Koş.
Bir kart düştü. Aldı ya.
Alamadım ya. Adam aldı, adam aldı. Adamla beraber gezmeli miyiz yoksa?
Gezmeyelim, boş ver, kendimiz çıkalım.
Şurada geçtiler. Gel gel gel. Şurada geçiyorlar. Neyse. Adam kaçtı, bize şey yapmadı.
Açtı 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 gel.
İçeriden açılıyor mu?
Adamın şey kartı var da açmıyor ya.
Yok.
Burada.
Neyse beraber kendimiz kaçalım.
Tamam hadi kendimiz uğraşalım.
Bıçağı da alalım.
Bir kart bulalım kendimize.
İki kişiyiz. Bir kişiye tek başına saldırırsak kaçabiliriz.
Yeriz onu.
Arabalar şurada. Burası elektrikli. Buradan geçersek içeride biri var. Aa, açtı açtı, gel.
Kurtarmam lazım. Aa!
Neyse boş.
Öldüm be. Oo, öldürüşe bak.
Adam iyi pusmuş yalnız ya. Gel. Şunu alalım peki.
Sadece boş ver.
Dur, alamadım.
Geç. Aldım.
Ben alamadım. Ha, gözükmüyor ama aldım herhalde.
Niye?
Neyse. Gözükmüyor. Neyse boş ver.
Gel gel. Polis var galiba. Değilmiş. Ya hile var. Kırmızılar nasıl ya? Ama baksana be.
Aa, bunda yok, bunda yok, bunda yok, bunda yok bir şey. Aa dur, silah var. Aa, bana niye sıkıyor? Bana sıktı. Geldi. Neyse.
Ah.
Bunun oradayım.
Tamam.
Adamın pompalısı var. Aa, geçemedim, geçemedim ya. Polis.
Hayır, hayır, hayır.
Aa. <laughs>
<laughs>
Çok iyi. Dur.
Oo, hayvan oğlu hayvan. Nereden vurdu?
Ama adamlar gereksiz sıkıyor yani. Kimsede de kart yok ya. Çok gıcık.
Betarya'dayım.
Aa, tabanca aldım.
Tamam, süpersin.
Gel gel gel.
Neyse abi, halletsene o polislerin birini. Hallet de.
Oha, adam tek. Ya Eymen. <laughs> Hayır. Hayır hayır.
Kaç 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 kaç. Şunu vur şunu.
Mermi bitti, mermi bitti.
Tek vurumluk, tek vurumluk.
Vurdum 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 vurdum.
Ne düştü, ne düştü, ne düştü?
Silah. Silah düştü. Vur şunu.
Buldular. Vur şunu, vur şunu.
Ne aldın? Tabanca.
M9, M9, M9.
Tamam tamam. Dur. Şurada adam var.
Düştü. Hiçbir şey.
Aa.
Boş. Silah.
Oğlum kimse key card düşürmüyor ha. Gel kapıda polisleri bekleyelim. Gel. Geçelim geçelim geçelim, koş. Lan, lan şarjör bitmiş.
Kaç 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 kaç.
Key card key card.
Helal helal helal.
Al. Key card, key card var. Önünde key card vardı.
Hayır hayır hayır.
Evet. Aldım, dur bekle geldim. <laughs> Çok iyiydi bu arada.
Hayır.
Kapıyı aç.
Aldım. Kart gitti ya, kart gitti.
Aldım.
Alamadım, öldüm. Çok iyiydi bu arada.
Nasıl? Lan geldi beni düşürdü.
Neredesin neredesin? Bayıldı bayıldı.
Şunu şey yapsana, arasana.
Arayamıyorum işte. Tutamıyorum ki adam. Açtı. Ama işte silahımız yok. Niye girdiysek geri zekalı gibi dur. Saklandım ben. Hayır geldi gel. <laughs> Adam kameraya beklemiyorsun. <laughs> Canım kırmızı böyle minnacık kalmış. Adam dokundu öldü. Bu uzun sürecek. Çok iyi olacak bu dur. Kapıyı aç, dur.
Aynen ya. Aa, gir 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 gir.
Kapıyı aç dur.
Hayır ya.
Hadi arıyorum dur. <laughs> İçeride ne yapıyor? <laughs> Tamam lan gücüm bitti. Şey koşma şeyim bitti ya.
Aldım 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 aldım.
Ne aldın?
Silah.
Dur dur dur. Keycard keycard. Lan ne olur. Ne olur alayım. Alınmıyor. Yürüyoruz ama alamıyoruz. <laughs> Tabancan var değil mi?
Var var ama öldüm yani. Nasıl bir şeydir? Oo. Öldüm. Hayır, hapishanedeyim.
Keycard.
Ya, pislik yapıyorlar. Aha açıldı.
Dur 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 dur.
Yapma, öldürme beni. Ya of.
Sakince şey yapacağız. Yemek falan yiyeceğiz. Başka türlüsü yok.
Oh, nam nam nam.
Gel. Ben de buradayım. Tamam o zaman şuraya geçelim. Gevrek var. Bende pankek yok.
Ben dedi. Yanıma kız oturdu.
Bitti. Aha girdiler. Girdiler. Aa, bunlar arkadaş.
Nasıl?
Öldürmüyor. Aha geç geç.
Gel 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 gel.
Alamıyorum hiçbir şey.
Aa, hayır.
Çok zorlanacağım.
Kaçtım kaçtım.
Hayır öldürme onu. Hayır.
Kaç kaç kaç. Hızlı koşabiliyorum en azından.
Adam pompalıyla geldi. <laughs>
Bir tane daha.
Canım çok az.
Aldım.
Bak,
Yapma yapma yapma, öldürme beni.
ben bir şey yapamam, dur. Buradan geçersek göremezler. Ne var? Silah düştü.
9. Silah düştü.
Ananı.
Adamdan.
Oha, adam nasıl vurdu la?
<laughs>
Adam direkt beni taradı. Gel, geldim geldim geldim.
Ay kart. Aa! Kaç kaç kaç.
Aç aç aç. Aç kapıyı, aç, koş. Kapı kapı.
Kart alamadım ya.
Keycard almadın ya.
Alamadım.
Ya adam ölmüyor.
Beni nasıl bayıltıyorlar? Yapma etme, kelepçeleme beni dostum ya. Kaç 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 kaç. Mermim bitti. Hayvan herif nereden vuruyor?
Öldü öldü. Aa, ya. <laughs>
Ya nasıl yapıyorlar Enes abi böyle?
Onlar bilgisayarda ya, daha kolay oluyor. Sen dışarıda mısın? Neredesin?
Neredeyim? M9 aldım gene.
Gel gel gel. Polise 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 polis var burada, gel.
Dur, dur, dur.
Ben bıçak alayım.
Mermi bitti.
Al, ne düştü? M9 düştü.
Düş normal.
M9 aldım. Gel.
Silah düştü, silah düştü.
Şurada da var.
Bayılttı hayvan herif.
Hayır. Beni de bayılttı, dur. Beni de bayılttı. Yapma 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 yapma. Yapma yapma ne olur. Heh. Tamam.
Silah düştü.
Hepsinden tabanca çıktı.
Herkes bir polise vuruyor.
Çok kötü. Aa,
<laughs> Aa! Koş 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 koş. Dışarıdan hemen M4 almalıyım.
tabanca tabanca. Gel, bir tane daha var dışarıda tabanca. Ama bende gözükmüyor yine ya. Buga girdi.
Aldım aldım.
Buna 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 buna.
Nasıl?
Buna buna gel. Dikkatini dağıtıyorum. Gel. Vur. Dikkatini dağıtıyorum. Gel. Bana silah yok mu? Da anam.
Ne lazım? Ay. Bu çok uzun sürecek ya.
Yarısını keseceğim herhalde zaten.
Kafasına vuralım. Kafasına vuralım. Kafasına vuralım.
Polisi vur şu polisi, vur şu polisi. Enes abi.
Dur, bıçak aldım.
İşte şu polisi. Dayak atabiliyor mu ben bunu? Ya balyoz daha kolay ya, balyozlu adam.
Kes kes kes. İşte o yüzden girmiyoruz. Oraya girmemeliyim.
Ablamı çıkarttılar.
Lan ne düştü? Keycard var içeride. Keycard var. Aldım aldım, hemen koş, hemen koş.
Aldım.
Hemen koş. Kapıyı açtım, gel. Gel koş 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 Eymen.
Geldim geldim. Koş koş koş. Arabaya binelim, arabaya arabaya.
Orada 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 koş. Yaptık lan.
Özgürlük.
Yaptık lan.
<laughs> Polis var, polis var, polis var. Polis var.
Gel gel hemen gel. Üstten kaçalım gel. Koş. Zıplaya zıplaya gel. Tabancası var büyük ihtimal.
Ben koşuyorum.
Miydi şimdi?
Evet, bayağı uğraştım.
Araba bence gel.
Gel arabam araba.
Aa, adam geliyor. Adam geliyor. Adam geliyor. <laughs> Kaç kaç. Hayır. Hadi. Yay. Gel şimdi base'e gidip üst yani bir şeyler yapacağız. Bakalım dur. Yaşasın, başardık.
Araba marşa basmıyor. Lan. Arkadaşlar çok komik bir şey oldu. Çıkamıyorum.
Ne?
Heh.
Galiba. İncele. Adam var. Oh.
Polis. Gel.
<laughs>
Enes abi.
<laughs>
Araba sürerken nasıl kelepçe ya? Firarim, firarim.
Nerede?
Arkadaşlar.
Neredesin?
Çok oldu.
Gel. Gel. Bence kazandık sayılır. Bence kazandık.
Evet.
Çünkü sadece o base'i incelemek için gittik.
Bir daha gidelim.
Bitirelim, gel. Yanıma gel.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Abone olmayı ve
Like atmayı.
unutmayınız.
Bir dahaki görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bayılttılar beni.